Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ee, maalesef ilk
Merhaba arkadaşlar.
Ben yeni video değil.
etabımızda e, aynen yeni video değil biri e, yani videomuz da biraz daha atıldı. Şimdi ikinci video çekiyoruz.
Ben de video.
Öf. Neden Allah'ım?
Ben de ikisi de video. Bu beni izleyerek ikisini de sessiz bir şekilde
Aman. Kız.
Kız.
izleyebilirsiniz de.
Es.
Kuzey senin, Kuzey senin
Ebe.
Ama ben şey yapmadım.
olduğun. Gel Kuzey gel gidelim. Gel seni takip bu sefer.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaçacağım.
Oo.
Gel gel Kuzey bak beni takip et.
Para.
Gel gel bak nereye saklanacağımızı biliyorum.
Para.
Gel.
Para.
üç yüz seksen dokuz.
Aşağı in Kuzey.
Para.
Takip et beni. Gel. Şu fırına çıkacağız.
Para.
Gel fırına. Şu fırının üstüne çıkalım daha.
Ben de çok güzel bir yer biliyorum.
Burada fırına çıkalım. Gel.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Ah!
Fırına çıkıyorlar.
Ah!
Evet.
Mantıklı.
Ezan okunuyor. Evet.
Ya hadi bir çık.
Arkadaşlar burada
Harika bir yer saklandım şu anda.
Allah!
<laughs>
Gizli bir yer mi gördüm? Aa gizli bir yer. Gel gel Kuzey. Çık çabuk. Heh, bak bak gel gir buraya.
Oo, oley gizli.
Gizli bir yer gördün mü?
Ben şu anda Kuzey'le, Kuzey'le Mert'i görebiliyorum.
Gel Kuzey gel gel.
Harika bir yere saklandım.
Neredesin Kuzey? Ha tamam buradasın.
Anne.
Evet. Bu arada sen o peti nereden aldın Kuzey? Kuzey gitti.
Bekleyin biraz.
Kuzey herhalde birazcık konsantre oluyor.
Yok, konsantre olmuyorum.
Gizli.
Konsantre olmuyorum. Bir, e, bir şey yaptım.
Kuzey sen o peti nasıl aldın?
Ne bileyim ben. Çok vahş.
Uyuyorlardı o zaman.
Çok vahşi değil mi?
Evet.
Şu...
Ekran hareket etmiyor. Galiba hala uyumasız.
Sizin şarjınız kaç Kuzey? Senin şarjın kaç?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Şaka şaka yirmi dört.
Ya benimki o. Ya şey şey bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, senin iPad kaç ee, Kuzey sana sormadım.
Yüzde sekiz.
Şeye sordum. sekiz mi?
Şarja gidiyor.
Ben benim de sekiz. Bu arada benim şarjım hemen çıkıyor Roblox oyununda. Senin?
Benim o kadar hemen bitmiyor. Benimki zaten şarjda oynuyor zaten.
Ben de şarjda oynuyorum ama şey e, bataryası şey şarjda oynadığımızda ben de iyiyim Kuzeyciğim.
Benimkisi yirmi dört. Hepinizden daha iyi.
Ben kötüyüm.
Yani ben de iyiyim. Bak ben de bir yere iyi bir yere. O, bir dakika. Ha Ahmet Ahmet şu fırına gel çabuk fırına fırına. Çok iyi gizli bir yer buldum.
Ben şarj anlamında demiştim ama neyse.
Kimse bizi göremiyor. Gel çabuk.
Dur, ben daha güzel bir yer buldum buradan.
Ama burası çok...
Dede.
Gel gel gel.
Dede.
Gel gösterelim sana. Buraya doğru zıplayacaksın. Bizi görecek şimdi.
<coughs> Daha çok cringe.
Gel zıpla zıplayacaksın.
Bye.
Heh. Evet öyle öyle. Ay it, it zannettim.
Avatarımı bir editlemem lazım ya.
Gel.
Bu em emojiden bıktım.
Gel bak. Gir şuraya.
Dede. Taunt yapacağım.
Ama senin ateşinden bizi görüyorlar.
Benim şeyim.
Ama senin ateşinden bizi görüyorlar.
Evet. Dede. Bakın benim taunt'um özel bir taunt. Benim taunt avatar özel taunt.
Tamam ben başka bir yere saklanacağım.
Bakın. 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 Bakın.
Ay.
Bakın kolum kırıldı.
Ay.
Bakın kolum kırıldı.
Tamam arkadaşlar ben gideceğim farklı bir yere saklanacağım.
Nasıl?
İnşallah yok.
Ben de ya.
Gel gel.
Ben de ya.
Çok iyi süper bir yer yok.
Ben de ya.
Tamam ya, tamam ya, tamam ya. Şu it nerede? Bilmiyoruz. Çok iyi bir yer.
Hiç şu anda hala yerinde.
Çok iyi bir yer.
Hiç gram hareket etmemiş yerine.
İç şu anda bir dede.
Bekleyici var.
İç şu anda bir dede. Yeet.
Ben
Şuradaki çekmeceye
Yeet.
harika bir yer,
saklanacağım.
Ah, aha burada it.
Kuzey. Kuzey bak şuradaki çekmeceye saklanacağım.
Oley, itin yanındayım.
Ee, şuradaki.
Bye.
Bak zıplıyorum hatta.
Ay. Ay.
Şuradaki çekmeceye saklanacağım.
Bye. Hi.
harika bir yere saklandım.
Ben şu anda itin karşısındayım.
Nerede?
Hey, bana ne yapacaksın ha? Ben sana el sallarım.
<laughs>
İt.
<laughs>
Hayır ya. İt öyle olmaz ki. İt şey böyle erkek olarak oluyor.
Güzel. Ben gördüm, fotoğrafını çektim. Çok komik şu anda.
Allah aşkına. Bakın bana. İt, siz böyle dertlisiniz ben. Hey merhaba, sana smoochie kiss yapabilir miyim?
Kuzey seni görüyorum. Gel. Kuzey oraya değil bak. Kuzey bak zıplıyorum Kuzey.
Hi.
Kuzey bak. Kuzey bak. Şu çekmecenin orada.
Ha.
Hi.
Evet.
Bye.
Hi bye. <laughs>
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye. Evet.
Dünyanın en sıkıcı eli. Yani.
Yani.
Şimdi ben mi olacağım bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey yapacağım.
İnşallah ben olmam.
İnşallah ben olmam.
Ben de olmam.
Hi.
Kuzey de olmaz. Kuzey bu oyunda bayağı pro.
Ee, hangisini seçsem?
Ne yapıyorsun?
Ya teminki, tek teminki ne olur.
Hangisi bu mu?
Teminki map'i.
Ya Kuzey sen altı Robux verip mi yaptın?
Bu değil.
Kuzey sen altı Robux verip mi yaptın?
Bu o the kitchen, the kitchen, the kitchen'dı.
Kuzey sen altı Robux mu yaptın?
Teşekkürler.
Harcadım.
Altı ve sekiz sene.
altı Robux yaptın değil mi?
Altı Robux ektim evet. Ay bana gelme. Ay bana gelme.
Evet.
Ay bana gelme. Ay bana gelme.
Aga be on iki Robux'um kaldı.
Ay bana. Ah, ne?
Ne olacak ki? Alır.
on iki Robux'la.
Altı, altı, yirmi bir, elli, elli yedi. elli yedi ya da elli üç.
What? Evet, çok güzel bir şey yapacağım.
Ben kendi yerimde
Bye. Neyse bu pusucu değilmiş.
dur.
Bye.
Ay.
Yay!
Bye.
I think you blind. Blind? I am not blind.
Gelin gelin.
Yes, you are.
Aklıma super bir yer geldi.
You can't see.
Gelin gelin şu buzdolabının üstüne çıkalım.
See? See what?
Buzdolabının üstüne çıkalım.
This! Woohoo!
Gelin buzdolabının üstüne.
Ya ama kalktı.
Gel Kuzey.
Kalktı, anlamıyor musun? Kalktı. Ya da kalkmamış, ben nereden bileyim?
Ay.
Nereye saklanabiliriz aslında?
Ay.
Wait, what? Wait, what?
Siz burada trampolincik oynuyorsunuz da birazdan şey eve geleceğiz. Aa, kız çıkmış yukarı. Nasıl çıktınız mı? Ha, nerede çıktıklarını anladım ben. Gelin beni takip et Kuzey. Ben beni tanıdım ben.
Evet arkadaşlar, bugün hiç zıplamıyoruz.
Gel. Şu trambolin oradan zıpladılar. Şu.
Televizyon mu penguen mi?
Ay, penguen. Yok, televizyon.
Tamam.
Yok dede.
Son karar.
Dede.
Suyun içine saklanabiliriz aslında ama.
Oh.
Git şu anda benden uzakta.
Oh. This is awesome.
Karşısındayım.
Bye.
Ben tam karşısındayım.
It tam da bize doğru geliyordu.
Ben burada intihar edelim.
Bacon Hair bizi oraya doğru yönetiyordu.
Ben bir, ben bir tane çekmece dedim.
Ama sonradan iki kişi gördü ve it uzaklaşıyordu.
Atlayalım mı?
Evet, it önce kadını yakalıyordu.
Kuzey iti gördüm. Kuzey iti gördüm. Kuzey, Kuzey iti gördüm. Kuzey gördün mü? İti gördüm.
I have no idea what you're talking.
Gördün mü?
Evet, it tam da karşımızdaydı. Bize görmüştü herhalde. Çünkü bize doğru geliyordu.
Gel.
Şu anda fırında gizli bölmeyi, gizli bölmedeler mi ona bakıyordu.
Kuzey gelir misin şuraya?
Hala benim karşımda.
Geldi.
Kuzey gel.
Ya.
Gel. Bizi görecek şimdi buraya gelecek. Bizi tehlikeye sokacaksın.
Bana ne?
Gel buzdolabının üstüne çıkalım, oradan daha rahat görürüz. Hem oradan daha rahat intihar ederiz. Olur mu?
Hayır.
Be Allah razı olsun. İte demiyorum oyuncu.
İntihar ederiz derken böyle bir şey diyeceğim. İntihar ederiz derken yani oyun olarak söyledim bu arada. Allah'ım sözlerimi geri alıyorum derken oyun için bu arada. Gerçek için değil. Gerçek tabii gerçek intihar var.
Tamam, tamam, tamam anladım, tamam anladım.
Direkt.
Hmm, buzdolabı ne kadar büyük.
Bitti mi oyun?
Tabii ki biz cüce kaldığımız için burada.
O, o bana geldi. Bu arada şeye geliyor. Fırına geliyor. Sizin mekana geliyor yani.
Ne?
Sizin mekanda. İt.
Hayır, biz orada değiliz. Biz buzdolabının üstündeyiz.
Tamam.
Evet, Bacon'ı görmemiş gibi yapıp uzaklaşıyordu bizden.
O zaman
Bakalım.
Ay.
Bir dakika arkadaşlar.
Hi, how are you? Are you being a cat?
Kuzey, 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 Kuzey.
He, he, he.
Aklıma çok iyi fikir geldi. Bak şimdi. Bana dön, bana dön, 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 bana dön.
Oyun bitti.
Aa, birazdan dönersin. Tamam, birazdan döner arkadaşlar.
Kuzey tekrar para verip bunu yap.
Hayır, iki tane Robux'um kaldı. Yapamam.
Kaç Robux?
İki.
Aga be.
Aga be.
Bu arada benim de iki Robux'um var. <gasps> Bana eşitler.
Benim sıfır.
Dede zengin değil. İnşallah ben olmam, inşallah ben olmam, inşallah ben olmam, inşallah
Hiç mi?
İnşallah ben
ben olmam.
Ay inşallah ben olmam.
İnşallah ben olurum.
İnşallah biz o yani inşallah ben olmam.
<laughs>
Ay yandık.
Hayır.
Kuzey. Kuzey şimdi iyi davranmamız lazım. Gel Kuzey. Gel.
Evet, iyi.
Abi bakın penguen petim var benim.
Yere saklanalım. Gel Kuzey. Aklıma çok iyi.
Penguen petim.
Çok iyi gidiyor.
Ay. İnşallah ben olurum anında. O Kuzeyler geldim benden hemen sonra ya.
Ha.
Sonra Kuzey'le geçti. Ben olmam dedim. Tek ben.
Kuzey yandık. Kuzey biz yandık.
Niye?
Yandık ama.
Niye?
Artık.
Yanmadınız, ben kötü bir insanım.
Hayır, kötü değilsin de e şurayı tırman, tırmanmak istiyorum. Ben nerede olduğumu söylemeyelim.
Çok güzel oynadım. İtlik götürdü.
Hayır, hayır.
Evet, şu anda yanında bir, bir kişi vardı. Ahmet İto seçmişti.
Ben şimdi görürsek kaçacağız.
İnsan olun, it olmayın.
Tamam bak Ahmet, sana ipucu vereceğim. Bak hayır, oradan sonra söyle.
Hayır, sakın verme.
Tamam. Tamam vermeyeceğim. Tamam vermiyorum.
Ve ilk adı, ilk leşini yanındaki bir pusucuyla vermişti.
Şu anda bir doğduğumda gördüm.
Şimdi bakalım bizi bulabilecek mi?
Baksana biz O, o, o Ahmet. Ahmet seni görüyoruz ama sen bizi göremiyorsun.
Hi hi. Şu anda Ahmet dede güzel bir yerle, yerlere keşfediyordu. Gizli bir yerlere saklanmasınlar diye keşfediyordu her yeri.
Allah'ım yarabbim burayı. Kuzey. Bir şey söyleyeceğim sana.
Hmm.
Şimdi bu buraya gelmez mi?
What?
Hı hı. Buraya gelmez mi bu şimdi?
Hayır.
Gel.
Aa! Gelme. Hayır, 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 hayır.
Nerede? Aha, orada.
Tamam güzel. Ne yap?
Şey, e, hani sen şu anda kutulardasın ya.
Gelme.
Biz kutuların yanındaki o kovadayız.
Ya niye söylüyorsun?
Kutuların yanı... Ne? E kutuların hemen...
Bu kovaya girilmiyor ki.
Hayır, kutular var ya bak orada sarı kutular. Sarı kutuların yanında böyle su kovası gibi bir şey var ya, hatta böyle tahta var.
Evet.
Böyle sarı, mavi, siyahlı böyle yazılıyor. Ha, onun altında çekmecede söyledim ya nerede olduğumuz Kuzey.
Niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun mantıklı bey?
Ya. Ya Kuzey, bir
Nasıl oraya gel?
Şimdi bizi bulacak, şimdi bizi bulacak.
dakika ya. Ya yerimizi söylüyorum işte.
Niye söylüyorsun ama?
Hayır.
Bu oyunun amacı saklanmaktır, yeri ispiyonlamak değil.
Hayır söyledim ya. İspiyonlamadım bak. Şurada su kovası var. Biz zaten su kovasında saklanıyoruz. Orada bulamazsa o çekmecelerde bir açık çekmecedeyiz.
Aynen.
Açık çekmecede değil miyiz?
Aynen açık çekmecedeyiz.
Açık çekmecedeyiz.
Niye bizi göremiyorsun?
Hani söylemeyecektik? Aa, biz oradayız.
Niye?
Burada yok hiçbir şey.
Seni görüyoruz vallahi.
E niye yalan söyleyelim ki biz? Biz kesinlikle oradayız. Hadi zaman.
Bu arada biz kaçtık. Tamam bak biz kaçtık tamam mı? Bak biz kaçtık. Şu artı yazan böyle e, hastaneye benzeyen böyle bir tane kutu var.
İsviçre bayraklı yer, yerdeyiz artık.
Artı. E, mesela ha, artı yazıyor. Hastane şeyi. Oraya geç, oradayız biz.
Evet, onun hem de üstündeki böyle boya yerlerindeyiz.
Yanındayız. Şu an yanında.
Görüyorum artık kaçıyorum. Ama geleceğim geleceğim.
Orada bu
Geliyor.
artı yazıyor hatta hastaneye benziyor o kutu.
Ay. O tarafa gelmiyor.
Oradayız biz. Biz oraya doğru. Oraya.
Mert, neden yeri söyledim Mert?
Ama ne yapayım?
Mert, sessiz ol.
Yani. Ama ne yapayım?
Ben oraya geliyorum artık kaçabilirsiniz.
Hayır kaçmayacağız. Sen buraya gelene kadar.
Ya ses çıkarma.
Ee, gelmeyecektim. Kaçınca siz o belirleyecekti. Ee,
<laughs> Nerede Allah aşkına? Ah orada. Orada Mert, orada Mert, orada Mert, orada Mert, orada Mert, orada. Mert! Bizi gerçekten de görmedin mi?
hayır.
Ne? Mert, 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 Mert.
Ses
Odaklı, hayır. Mert.
Arkadaşlar çok iyi.
Ben
Biz sıçtık ki.
Hadi. Hadi. Hadi.
Bu arada yerimizi
Ne?
Hadi.
söylüyoruz artı. Bir dakika yerimi söyleyeceğim. Hayır yerimi söyleyeceğim ben. Artı var ya, hatta hastaneye benziyor artı.
Ya orada değilsiniz ya.
O...
Demin Kuzey çığlık attı.
Evet oradaydık ama artık sana yerimizi söylüyoruz. Ya böyle boyalar var.
Tekerleklerin arkasındayız. Bir saniye kaldı ve oyun bitti. Biz kazandık. Hadi geçmiş olsun. Ve biz iki <laughs> Dede diğerleri bulmuş.
Evet. İnşallah yine ben kut olurum.
Hayır.
Diyormuşsun bir de.
Aa, abo.
Dur ben o gülüş yapmak için su içmem lazım.
Tamam.
Hayır.
Yine mi düştün?
Lütfen ben olmayayım.
Suyu fazla su harcıyor.
Ben ağlamak istemiyorum. Oo, oldum.
Evet arkadaşlar, bu son maçımız.
Oh be.
Bu son maçımız.
Evet.
Komik bir şey olduğunda benim kuş gülüşümü yapacağım.
Tamam. Gel Kuzey gel gel.
Odaklayacağım.
Ben nereye saklanacağımızı yine biliyorum. Gel. Ahmet sen de gel. Ha, bu sefer yine aynı yere saklanalım. Olur mu? Bulamaz zaten. Olur mu?
Aslında bu gülüş benim değil. Benim en yakın arkadaşım.
Biz sana nerede olduğumuzu şimdi söyleyeceğiz.
<laughs>
Nerede olduğumuzu sana söyleyeceğiz. Oraya gel.
Tamam durun bekleyin arkanızdayım.
Ahmet çabuk. Gel. Burada değil. Bak şuradaki mavi şeyi görüyor musun? Büyük gökdelene benziyor.
Evet.
Oranın gizli yerindeydik. Sonra tekerlekli yere geçtik.
Durun şunları almam lazım bekleyin.
Sen... Ağlıyor. Hayır.
Dede hayır.
Koyayım.
Belki kaybediyorsun. Gel bak. Bak nerede olduğunu sana gösterelim. Gel. Gel gel çabuk.
Dede bak çabuk beş, dört, üç, iki.
Gel bak şurada.
Geldi sonunda.
Buradayız.
Gördüm.
Buradaydık. Buradaydık. Biz sana diyoruz ki bak şuradaki tahtanın altında diyoruz sana.
Yahu dede. Mert görünüyorsun, Mert görünüyorsun.
Dede.
Herkes en dibe gelsin, en dibe.
Ben, benim petim güzel mi?
Ay uzun boylu.
Penguen dedim, penguen aldım.
Yakışıklı uzun boylu.
Bir tane de televizyon alacağım.
Tamam al. Bu arada senin her şeyin Robux mu onlar?
Hayır Robux'u değil. Ee, şey bu saklambaçın kendi parası.
Oo, Roblox neler geliştirmiş.
O paraları almak için gidiyordum ben gene.
Roblox. Bir şey söyleyeceğim. Ya Roblox neler geliştirmiş arkadaşlar yani ücretsiz ne? Ne niye çıktın? Birimizi belirteceğim. Nerede ki? Aha gördüm. Şu artıyı artı e, şeyin yanında.
Dur nerede bakayım?
Artının yanında bak gördün mü bak.
Aslan. Ben spectated dedim.
Şey,
Ben spectated diyerek yaptım.
bu ha bak şu karşımızdaki gökdelenin gökten diyorum. Ha bak.
Hello guys, my name is Pro Gamer.
Aa, İlk yazıyor hatta. Buraya gelecek bak. Zıpladı. Üstünde zaten şey parıltılar var, orada anlayamıyorsun.
Dur bakayım.
Ay hayır.
Dur. Ben şu anda iki izliyorum. İki ekranından görüyorum. <laughs>
Nasıl oluyor?
Oo düştü.
Spectated yazıyor ya, onda on iki yazıyor. O üstte. Onun altında haydi onun altında e, spectated yazıyor.
Bir dakika.
Bize doğru geliyor.
Ona basıyorum.
Ha.
Arkadaşlar bize doğru geliyor.
İlk ekranından görüyorum.
Arkadaşlar bize doğru geliyor. Arkadaşlar bize doğru geliyor.
Göremiyorum.
Arkadaşlar.
Hayır, direkt üzerinde ilk yazan kişinin ekranından görüyor.
Ha geliyor geliyor. Geliyor. Bak parıltılar var.
Ba.
Allah.
Gel kaç.
Ben tamam, burada gizli yere geldim. Tamam. Bizim yanımıza geldi ya.
Kaç. Hayır gelecek şimdi.
Böyle biri bizim yanımıza geliyor. Bizim yanımıza geliyor.
Kaç çabuk. Ben lastiklerin oradayım.
Vallahi.
Lastiklerin üçüncüsü sırada.
Ben kaçmadım.
Lastiklerin oraya gelin.
Dur.
Bak seni.
Gitti.
Evet.
Vallahi. Vallahi.
Hayır. Beni gördü. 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 Beni gördü.
Lastiklerin oraya.
Vaa! Zıpla. Salak oyun ya, zıpla.
Lastiklerin oradayım. Lastiklerin oradayım ben.
Dede vallahi sus lütfen. Dede vallahi seni belki bizi seni kandırdığımızda çok mutluydum.
O it orada.
<laughs>
Dur. Yeter, yetersizliği hissediyorum gülüşümde.
Arkadaşlar öldüm.
Kesin ölecek.
Arkadaşlar öldüm. İlk defa öldüm. Şimdi e, siyah erkek adamı yani Ahmet'i izliyorum. Şimdi e, Kuzey'i izleyeceğim. Kuzey sen de mi?
Hı hı.
Geldi. Kuzey benim gözlerimin önünde öldü.
Of tamam neyse.
Beklettik yapıyordum.
Sen kal.
Bak tam seni geliyor gibi yaptı, ben hiçbir şey yapmadım, tamam mı?
Hadi seni tutuyorum.
Hemen gitti.
Tamam.
Lan geliyor galiba. Geliyor. Oh.
Görmedi. Aha.
Haydi.
Salak gibi şeyinden geçti.
Arkasından daldı gel.
Gelecek. Bir dakika.
Bak.
Geliyor herhalde.
Mert yaptığını gördüm.
Ben şu anda
Gittiği gibi. Bye.
ha, iti izliyorum şu an. Tamam. Size nerede olduğunu söyleyeceğim şimdi. Hani sizin olduğunuz gökdelen gibi şey var ya, onun karşısındaki gökdelenin orada.
Bye.
Tamam. Artık yakalanmaman imkansız gibi bir şey.
De öldü öldü.
İmkansız gibi bir şey yakalanmaman. Tamam.
Bitti.
Evet, oyunumu buradan bitiriyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.